Hepimiz hayvanların normalde nasıl görünmesi gerektiğini biliyoruz. Ancak bazı hayvanlar diğerlerinden çok daha büyük olabilir. Dev bir kediden devasa yılana, işte kameraya yakalanan en büyük yirmi beş hayvan. Vatozlar oldukça ürkütücüler ve daha önce insanları öldürdükleri oldu. Bu yüzden herkes bu dev vatozu görünce dehşete düştü. Balıkçının onu sudan çıkarması yarım saatten fazla sürdü. Normal bir vatozun ağırlığının beş katı olan iki yüz yirmi altı kilodan daha ağırdı. Tavşanlar genellikle sevimli ve küçüktür ancak Darius öyle değil. Sevimli ama çok iri. Bu dev tavşan sadece bir yaşında neredeyse yüz on iki santim. Darius'un babası aslında yüz yirmi bir santim boyunda ama beş yaşından büyük. Bakıcıları Darius'un büyüklüğünde babasından bile daha uzun olacağını düşünüyor. Kıta devi tavşanlar normalde de büyük olur ancak çoğu doksan bir santim uzunluğunu geçemez. Bu yüzden Darius ve babasının neredeyse yüz yirmi bir santim olması çok etkileyici. Melez hayvanlar ortalamadan çok daha büyük olma eğilimindedir. Muhtemelen bu aslan kaplan melezinin büyüklüğü buradan geliyor. Ayakta dururken bu liger normal bir aslanın neredeyse iki katı büyüklüğünde ve iki katı ağırlığındadır. Liger yanındaki adama gerçekten güveniyor olmalı, yoksa onu öldürmekte tereddüt etmezdi. Güvelerin normal bir böcekten çok daha büyük olmasını beklemezsiniz. Ancak bu güve hepimizin yanıldığını kanıtlıyor. Bu güve bir arabanın içinde bulundu. Arabanın sahipleri onu görünce şok oldular. Çünkü o kadar büyüktü ki neredeyse bir insan eli kadardı. Normal bir güveden çok daha büyüktü. Bu balıkçının oltasına devasa bir kaplan köpek balığı takıldı. Köpek balığının yaklaşık dört yüz yirmi altı santim uzunluğunda ve dört yüz elli üç kilonun üzerinde olduğu tahmin ediliyordu. Balıkçı bu kadar büyük bir köpek balığının oltasına takılması karşısında şok oldu. Onu serbest bıraktıktan sonra köpek balığı biraz balık bile yedi. İnekler zaten büyüktür ama bu ineği gördüğünüzde hayret etmemeniz mümkün değil. Blossom gelmiş geçmiş en uzun inek Guinness rekorunu yüz doksan üç nokta sıfır santimetre ile kırdı. Ayrıca normal bir ineğin ağırlığının neredeyse iki katı olan dokuz yüz yedi kilo ağırlığındaydı. Ne yazık ki bacağından yaralandıktan sonra yirmi altı Mayıs iki bin on beşte vefat etti. Yuri Grisendi yıllardır yayın balığı avlıyor ve geçmişte çok büyük balıklar yakaladı ama özellikle biri büyüklüğü nedeniyle diğerlerinin arasından sıyrıldı. Yuri Fransa'daki Ron Nehri'ne gittiğinde yüz on üç kilodan daha ağır olan iki yüz kırk üç santim uzunluğunda bir yayın balığı buldu. Bunu bugüne kadarki en iyi arkadaşlarından biri olarak görüyor. Kuğular dışarıdan bakınca oldukça huzurlu kuşlara benziyorlar ama aslında tam tersi. İstedikleri zaman en saldırgan hayvanlar olabilirler ve onları tetiklerseniz kaçmanıza izin vermezler. Üstüne bir de bu kadar büyüklerse işiniz çok zor. Bu kuğu o kadar büyük ki önündeki kadını bile devirebilir gibi görünüyor. Filler zaten dünyanın en büyük kara memelileridir ama bu fil daha da büyüktür. Arabanın yanından geçerken neredeyse onun üç katı büyüklüğünde görünüyor. Yanından geçtiği oldukça büyük bir minibüs bile onun yanında minicik kaldı.
Sümüklü böcekler biraz iğrençtir ama çok küçük oldukları için önemli değil. Bu sümüklü böcekse bir sorun haline geldi çünkü çok büyük. O kadar büyük ki yakalayan kişi onu bebek gibi tutmak zorunda kaldı. Bu susamuru dünyanın en büyük susamuru ve uzunluğu bir nokta sekiz metre. Hiçbir şeyden korkmayan susamuru üstünlüğünün farkında gibi görünüyor. Dünyanın en büyük yırtıcılarından biri bile onun için tehlike teşkil etmiyor. Jaguar susamurunun büyüklüğünü fark edince resmen kaçtı. Geyik ürkekliğinden dolayı tehlikeli bir hayvan olarak görülmez ve sığınlar genellikle geyiklerle aynı boyuttadır. Bu yüzden kimse onları gerçekten bir tehdit olarak düşünmez. Ta ki bu sığın görülene kadar. Yanındaki araba ona kıyasla küçücük kalmış. İstese muhtemelen arabayı paramparça edebilir. Timsah Chubbs Palmetto, Florida'daki Buffalo Creek golf sahasının düzenli bir sakini olmuştur. Floridalılar artık timsah görmeye oldukça alışkındır. Ancak Chubbs biraz farklıdır. dört yüz seksen yedi santim boyundaki hayvana kimse yaklaşmaya cesaret edemiyor. Çok korkunç görünse de aslında Chubbs oldukça sakin ve fazla bir tehdit oluşturuyormuş gibi görünmüyor. Bu devasa hayvan Hindistan'ın en büyük gorillerinden biri. Goriller en büyük kara memelilerinden biridir ve kesinlikle korkutucu olabilirler. Bu kadar büyük olduklarında ise daha korkutucu olurlar. Bu gorilin iki yüz on üç santimden uzun olduğu tahmin ediliyor. Bu yüzden muhtemelen onun yakınında olmak istemezsiniz. Zeus, Guinness Dünya Rekoru tarihinde kayıtlara geçen en uzun danua. Bu köpek yaklaşık yetmiş kilo ağırlığındaydı ve iki yüz on üç santimden daha uzundu. O kadar uzundu ki kelimenin tam anlamıyla mutfak lavabosundan rahatlıkla su içebiliyordu. Ne yazık ki Zeus iki bin on dört yılında yaşlılıktan vefat etti. Aslanlar ormanın kralı olsa da Sibirya kaplanları da hafife alınmamalı. Özellikle de bu kadar büyüklerse. Bu kaplan üç yüz on yedi kilodan fazla ve etrafındaki diğer kaplanların iki katı büyüklüğünde. O geldiğinde diğer tüm kaplanlar kaçıp gidiyor. Çünkü onunla uğraşılmayacağını biliyorlar. Hepimiz kel kartalların oldukça büyük olduğunu biliyoruz ama onları sık sık görmüyoruz. Bu yüzden böyle videoları görmek ve ne kadar büyük olabileceklerini idrak etmek çok büyük bir şok. Özellikle bu kartal ortalamadan daha büyük duruyor ve yaklaşık yüz santimetre gibi görünüyor. Maine Coon kedileri genel olarak ortalama bir evcil kediden çok daha büyüktür. Ancak Samson yüz yirmi bir santim boyundadır. Bu da normal bir Maine Coon'dan yaklaşık dört kat daha büyük olduğu anlamına geliyor. Büyük boyutu nedeniyle Samson günde yaklaşık altı kutu kedi maması yiyor ve yaklaşık on iki nokta yedi kilo ağırlığında.
Dünyadaki en küçük örümcekle karşılaşsanız bile yine de ondan biraz korkarsınız. Bu örümcekse bir korku filminden fırlamış olmalı. Bu örümcek sanki insan kafası büyüklüğündeymiş gibi görünüyor. Umalım da zehirli bir örümcek olmasın. Gergedanlar zaten epey büyük olduğu bilinen hayvanlardır. Ancak bu gergedan normal olanların neredeyse iki katıdır. Yaklaşık bin üç yüz altmış kilogram ağırlığında ve neredeyse yüz seksen üç santim boyunda olduğu tahmin ediliyor. O kadar büyük ki aslanlar bile onunla uğraşılamayacağını anladı ve onu gördükleri anda kaçtı. Kurtlar her yerden çıkabilir. Zaten bu öngörülemezlik onları korkutucu kılan şey ama bu kurt cehennemin kapılarından çıkıp gelmiş gibi görünüyor. Yetmezmiş gibi tamamen karanlıkta bir anda beliriverdi. Yani tamamen hazırlıksız yakalanıyorsunuz. Köpek balıkları özellikle tehlikeli olmasalar bile dünyanın en korkunç hayvanlarından biridir. Bu şimdiye kadar kameraya yakalanan en büyük büyük beyaz köpek balığı. Köpek balığının adı Deep Blue ve yaklaşık yedi metre uzunluğunda, yaklaşık elli yaşında olduğu tahmin ediliyor. Tüm Golyat orfozları çok büyük ama bu örneği çok farklı bir seviyedeydi. Balıkçılar balığı bulduklarında onunla ne yapacaklarını bile bilemediler. Çünkü balık teknenin kendisinden daha ağırdı. Tekne sadece iki yüz yirmi altı kilo taşıyabiliyordu ama bu balık üç yüz altmış iki kilonun üzerindeydi. Teknenin neredeyse iki katı büyüklüğündeydi. Bu dev sarı anakonda Brezilya'daki Altamira mağarasının içinde bulundu. İşlerini bir an önce bitirip eve dönmeye can atan madenciler tarafından keşfedildi. Madencilerin o gün üç yüz altmış iki kilonun üzerinde on metre uzunluğunda bir yılanla karşılaşacaklarından haberleri yoktu. Bugünlük bu kadar. Bu devasa hayvanlardan hangisini daha çılgın buldunuz? Yorum bölümünde bizimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.